Merhabalar, hoş geldiniz. Güzel bir fuarı arkanızda bırakmışsınız. Gaziantep'li sanayiciler olarak neredeyse çağırmadıklarınız da gelmiş. Kendi imkanlarıyla gelmişler hatta filan, öyle duyduk. O yüzden biraz hem Antep'i konuşalım, hem sanayi konuşalım, hem bu gıda fuarı üzerinden biraz Gaziantep'in şartlarını, durumunu konuşalım.
Çok doğru.
Biraz da lezzetli bir şeyler konuşalım ya. Şimdi yangından biraz şeye geçelim dedik. <laughs> Kebaba geçelim dedik. Biraz kebaba da girdik zaten. Dinlediniz mi biraz?
Bugünlerde tam zamanı.
Evet.
Evet, dinledim, dinledim. Evet, orman yangınlarıyla alakalı çok güzel bir cihazın tanıtımıyla beraber inşallah önümüzdeki süreçte bunları engellemiş oluruz. Girizgah için teşekkür ederim. Çok güzel bir zamanda gıdayı konuşacağız, Gaziantep'i konuşacağız, sanayimizi konuşacağız. Geçen hafta çok büyük bir fuar geride bıraktık. Tabii ben bu fuarla alakalı bilgi vermeden önce Gaziantep'in stratejik konumuyla alakalı, sanayisinin konumuyla alakalı birkaç bilgi paylaşmak isterim müsaadenizle.
Tabii. Aa, lütfen.
Efendim Ahu Hanım, şimdi Gaziantep'imiz 6 organize sanayi bölgesiyle Türkiye'nin en büyük organize sanayi bölgesine sahip bir ilimiz. Burada birçok üründe imalat yapılıp ihracat yapılıyor. Özellikle gıda ve tarımsal sanayide İstanbul'dan sonra Türkiye'nin ikinci sırasında yer alan ihracatçı bir şehir Gaziantep. Bunun yanında birçok üründe imalat yapıp dünyanın birçok ülkesine ihracat gerçekleştiriliyor. Bunun organizasyonu, şehir içerisinde çalışanların organizasyonu, şehrin organizasyonu, buradaki toplumsal olarak katkı sağlamak adına sanayi odamızda çok önemli projeler yürütüyor. Bunlardan birisi de gıda fuarı oldu. Yaklaşık 1,5 yıl önce Kalkınma Yolu Projesi kapsamında Sayın Cumhurbaşkanımızın Irak ziyaretleri esnasında ikili ülke görüşmeleri esnasında karar verdikleri bölgede bir fuar gerçekleştirme konusunda sanayi odamız elini taşın altına koymuştur. Çok önemli bir irade ortaya koyarak 1,5 yıllık titiz bir çalışmanın sonucunda geçen hafta 7-9 Mayıs'ta bizim alım heyeti olarak organize ettiğimiz 36 ülkenin dışında demin bahsettiğiniz toplamda bizim çağırmadıklarımız da geldi. 44 ülkenin ziyaretçisinin katılımıyla 20 bin aşkın ziyaretçiyle çok güzel bir gıda fuarını geride bıraktık. Firmalardan aldığımız geri dönüşler, firmaların yaptığı sözleşmelere baktığımızda fuarımızın ilk yılı olmasına rağmen gıda ihracatımızda ülke ekonomisine, bölge ekonomisine en az %3'lük bir katkı sağlamasını bekliyoruz.
Hı hı.
Fuarda tabii irade ortaya koyarken çok önemli bir noktada partnerimizi doğru seçmekti. Sanayi Odamız Nobel Expo işbirliğiyle Sayın Erhan Çelik'in Yönetim Kurulu Başkanlığı yürüttüğü Nobel Expo işbirliğiyle şehrimizde çok önemli bir fuarı geride bıraktık.
Anladığım kadarıyla güzel iş bağlantıları yapılmış değil mi Ali Can Bey?
Demin bahsettiğim üzere ülke ihracatında en az %3'lük bir katkı sağlamasını bekliyoruz yapılan anlaşmaların.
Aha.
Toplamda 150 firmanın katıldığı, 220 markanın tanıtıldığı, 2500 yabancı ziyaretçinin olduğu B2B fuar şeklinde düzenlenen.
Nerelerden ağırlıklı? Müthiş. Nerelerden geldi alıcılar? Satın almacı?
Şimdi şehrimize o kadar büyük bilgi var ki sadece Orta Doğu'yla Irak ve Suriye ile kısıtlamak anlamsız olacak. Bizim kıtalara baktığımızda Amerika'dan, Afrika ülkelerinden, Avrupa ülkelerinden, Orta Asya'dan, Balkanlardan gelen toplam 44 ülkeden ziyaretçi aldık.
Şahane.
Tabii ağırlıklı olarak Suriye ve Irak var.
Aha.
Çünkü Kalkınma Yolu Projesi kapsamında Irak'ın şehrimiz için önemi, bunun yanında Suriye'de oluşan yeni olumlu havayla beraber Suriye'nin bütün alımlarını Türkiye'den, Gaziantep'ten yapacak olması firmalarımız için çok büyük bir önem arz ediyor.
Biraz daha Suriye'yi açalım o zaman, çünkü dün Trump da Suriye ile ilgili bütün kısıtlamaları kaldırdım diye bir açıklama yaptı malum. Bu herhalde önemli bir dönüm noktası diye düşünüyorum. Şimdiden Suriye bu kadar hareketlendiyse o zaman bundan sonrası nasıl gelir? Siz nasıl bir şeye hazırlanıyorsunuz komşuya? Biraz merak ediyorum doğrusu. Bunca yıllık ataletten sonra Ali Can Bey.
Tabii yıllardır şehrimizde bir yandan Suriye'den gelen misafirlerimizi ağırlıyoruz. Onların şehir ekonomisine bir katkısı, tekrar gidecek olduklarında şehir ekonomisine bir etkileri olacak. Ama Suriye'de oluşan hava şu an çok taze. Biz burada sanayi odası olarak önden bir proje yürüterek bölgedeki oda ve borsalarla iletişim halindeyiz. Ticaret odalarıyla, sanayi odalarıyla iletişim halindeyiz. Malumlarınız olduğu üzere geçen günlerde konusu olan vergilendirme ile alakalı yeni çalışmaları daha doğru bir zemine oturtmak üzere bir çalışma üzerindeyiz. Kısa zamanda bunun meyvelerini alacağımıza inanıyoruz. Bunun yanında vize ile alakalı bazı gidiş gelişlerle alakalı, kısa vizelerle alakalı problemler var. Bunları ülke diplomasisiyle buradaki yerel paydaşlarımızla paylaşıp bunlara çözüm sağlıyoruz sanayicilerimize.
Hı hı.
Biz Suriye'nin Gaziantep'e çok büyük bir etkisi olmasını bekliyoruz.
İnşallah diyelim. İvmeyi kaybetmiyoruz, yola devam ediyoruz. Heyecanlıyız. Yeni fırsatlar için de her zaman tetikteyiz diyorsunuz Ali Can Koçak.
Tabii biz yıllar öncesinden bunları öngörerek sanayi odası olarak projeler yürüttük. Biz sadece ticari bağlantılarla alakalı bu fuarı düzenlemedik. Bunun yanında sanayimizin Avrupa ve Amerika'da sınırda karbon düzenlemesine uyum sağlaması adına yıllar öncesinden başlattığımız çok önemli projeler var. Bunlardan birisi dijital dönüşüm, yeşil dönüşüm ve devamında ikiz dönüşüm ve daha sonrasında toplumu da içine alan şekilde üçüz dönüşüm olarak sanayimizi geleceğe hazırlıyoruz. Ben şunu Söyleyebilirim ki Gaziantep Sanayi Odası üyeleriyle beraber her zaman en doğruyu buluyor, üretiyor ve en doğruyu planlıyor.
Peki.
Bizim umudumuzu hiçbir zaman kaybetmiyoruz.
Çok asla, asla. <laughs> Türk insanı için asla vazgeçmemek zaten temel motto diyelim, yaşam mottosu. Özellikle iş insanımız, sanayicimiz de bu motto çok güçlü. Ali Can Koçak, çok teşekkür ediyorum. Daha ayrıntılı, kapsamlı bir Antep sanayi profilini çizelim birlikte. Bugün bunlarla yetinelim. Görüşmek dileğiyle diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bu platformda bunları dile getirme şansımız oldu. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler.
Sağ olun, var olun.